Eğer grubunuzda sadece siz para kazanıyorsanız asla işiniz yürümez. Yani işin iyi gitmesini istiyorsanız parayı kimin kazanması gerekir? Ben olmasam bile endişelenmenize gerek yok. Çünkü bizim hizmet kültürümüz zaten oluşmuş durumda. Mutlak kalite, mutlak fiyatla tüketicilere hizmet ediyoruz. İş ortaklarına yardımcı oluyoruz. Bu zaten bizim yapımıza yerleşmiş durumda. Atomy çalışanlarından biri saçma sapan bir ürünü getirip 30 bin won'a satıp 50 bin PV verelim diyen biri çıkar mı çıkmaz mı? Kesinlikle çıkmaz benim gördüğüm kadarıyla. Mutlak kalite ve mutlak fiyat kültürü asla yıkılmaz. Gelecek nesillere de aktarılır. Atomy adında günlük toplam sistemli bir şirket kurmamın da bir sebebi var. Bugün kapıyı kapatsanız bile yarın para almaya gelen kimse olmamalı. Neden? Ben öldükten sonra kimse gelip borçlarını tahsil etmesin, ortaklarım da sıkıntıya girmesin diye borç bırakırsam sürdürülebilirlik azalacak. Yani ben sizlerin endişelendiğinden çok daha fazla öldükten sonra Atomy'nin ne olacağı konusunda endişelenerek yaşadım ve bugün ölsem bile şirketin hiçbir sorun yaşamayacak şekilde kurulması gerektiğini düşündüm. Bu yüzden günlük toplam sistemini kurdum. Atomy'nin ilk zamanlarında da şirket için endişelenen insanlar gerçekten çok fazlaydı. Her gün gökyüzü yıkılacak mı, yer yarılacak mı diye sürekli kaygı duyan insanlar var. Şirket için endişelenmeyin, partnerleriniz için endişelenin. Mesela diyelim ki Atomy battı. Gerçekte şu anki ortaklarım arasında beni takip edeceğini söyleyen tek bir kişi bile olmadı. Aman tanrım, bıktım artık bundan. Ha? Ya senin gibi biriyle tanışırsam? Ortağım olarak bana ne kadar stres yaşattığını, tekrar iş kurmayı planladığımı düşününce senin gibi biriyle birlikte olmak istemiyorum. O zaman bu kişi gerçekten batmış demektir. Şu anda nasıl çalıştığınız gerçekten çok önemli. Demek istediğim bu. Ben her zaman bunu ölçüt olarak aldım. Eğer özel bir durum olur da Atomy batarsa ve ben yeniden başlamak zorunda kalırsam bizim iş ortaklarımız benimle tekrar çalışmak ister mi diye düşündüm. Yoksa yeter artık seninle bir daha görüşmek istemiyorum mu derlerdi. Bu benim iş yaparken hareket ettiğim ölçüttü. Yani sizden daha fazla endişelendim ve daha titiz davrandım. Ben olmasam bile hiçbir sorun olmadan işleyebilecek bir şirket kurdum demek istiyorum. Yani işinize bakın, işinize. Kendi hattınıza ve partnerlerinize odaklanın. Anladınız mı?
Bir soru soralım. Kendi priminiz için mi bahis yapıyorsunuz? Yoksa partnerinizin primi için mi bahis yapıyorsunuz? Bahsi meydan okuma olarak adlandıranlar var ama bu tamamen saçma bir şeydir. Meydan okuma ile bahis arasında küçük bir fark yoktur. Aralarında çok büyük bir fark vardır. Herkes kendi primini tutturmak için bahis oynayacaktır. Sadece sizin priminiz yüksek olursa işiniz iyi gider mi, gitmez mi? Grubunuzda sadece siz para kazanıyorsanız asla işiniz yürümez. Yani işin iyi gitmesini istiyorsanız kim para kazanmalı? Sizin ortağınızın para kazanması gerekiyor. Ama aptallar ne yapıyor? Ha? Ortağını feda ederek, kredi kartı çektirip borca sokarak sadece kendi primini almaya çalışıyor. O ay sadece bir kez çıktı. Bundan sonra da devam ediyor mu? Ortaklar, eğer başarısız olursanız sonunda siz de başarısız olursunuz. Atomy para kazanmıyor, Atomy'nin işi zor gibi şeyler söylerken bence o insanlar zor zamanlar geçirmeyi hak ediyor. Neden? Çünkü ortaklarımın işini zorlaştırdım. Başkalarını zor durumda bırakıp kendiniz hiç çaba harcamadan işiniz iyi giderse bu doğru olur mu? Meydan okuma ortaklarınızın sürekli gelir elde etmesini sağlamaktır. Bu işin özüdür. Ortaklarınızın sürekli gelir elde etmesi gerekir. Ortaklarınız para kazanmalı. Benim başarıma odaklanan herkes aptaldır. Partnerinin başarısına odaklanan kişi akıllı kişidir. Neden? Partneriniz başarılı olursa siz de başarılı olursunuz, değil mi? Elbette ki başarılı olamayacak. Eşiniz yüklü miktarda harçlık aldığında sizin çalışmanıza gerek kalmıyor. Bunun için çabalıyorsunuz. Bu sizin işiniz. Bu işi yaparak iş yükünüzü ortadan kaldırıp ekonomik zenginlik ve zaman özgürlüğü elde ediyorsunuz. Bu yüzden kendi başarınızı unutun. Unutun ve sadece partnerinizin başarısına odaklanın. Hem de bu sürdürülebilir ve istikrarlı bir gelir olmalı. Sizden istediğim şey sadece bunu partnerinize nasıl sağlayabileceğinize odaklanmanızdır.